Haram olan bir şeyi bir hayvan içtiğinde e, onun e, sütünün, o sütten yapılan yoğurdun, peynirin e, yenilip yenilmemesi meselesi. Mesela e, hayvancağızın önüne işte bira konulmuş, şarap konulmuş, daha böyle haram olduğu belli olan bir şeyi koymuşlar ve bunu içmiş bu hayvan. Belli bir müddet sonra da işte süt e, sağmışlar. Bu süt içilir mi? İçilir. Niye? Cenab-ı Allah sütü bir mucize olarak o hayvanlardan min beyni fersin ve demin, yani hayvanın dışkısıyla kanı arasından çok muazzam bir mekanizmayla Cenab-ı Allah o sütü süzerek e, o hayvandan çıkartmamızı bizlere mümkün kılıyor. Dolayısıyla e, hayvanın damarlarında dolaşan kan var. Bu kan pis. Evet, damarlarındayken temiz ama dışarıya çıktığında pis nihayetinde. Yine hayvanın işkembesinde e, pis olan maddeler var. Fakat onlara bulaşmadan muazzam bir arıtma tekniğiyle, süzme tekniğiyle yeşil ot yiyor bu hayvan veya işte sarı saman yiyor veya küspe yiyor, her neyse oradan bembeyaz musaffa, lebenen musaffa süzülerek, arındırılarak bir süt çıkartılıyor. Dolayısıyla bu sütün kirlenmesi söz konusu olmaz. Fakat bir takım kümes hayvanları vardır ki bunlar haram şeylerle beslenmişlerse o zaman veya pis şeylerle beslenmişlerse onların belli bir müddet bekletilmesi, ondan sonra kesilip etinin yenilmesi e, fıkıh kitaplarımızda anlatılır. Mamafi ete sirayet etmesi belki biraz daha bu anlamda kolaydır ama süt buradan bağımsız bir şekilde e, teşekkül eder. Bu yönüyle sütüyle ilgili bir problem olacağını düşünmüyorum. Cenab-ı Allah e, yediğimiz, yiyeceğimiz şeylerin helal olmasını bizlere nasip eylesin. Hakikaten haramla muhatap olduğunda alarm veren bir kalp sahibi olmayı nasip eylesin. Kendisini helalinden yemeye, içmeye alıştıran bir kimse hakikaten bir müddet sonra kalp de hassaslaşıyor. Bazı şeylere karşı yemeden e, uzak durmaya gayret ediyor. Nitekim rivayet edilir, büyüklerden biri talebesinin evine gitmiş. Orada yemek ikram edilmiş, yememiş. Efendim demiş, ben biliyorum sizin çok helal hassasiyetinizin olduğunu. Bunu kendim çok özel gayretlerimle çalışarak helalinden e, aldım deyince mübarek demiş ki evladım yemeğin helalliğiyle ilgili bir problem yok da demiş. Pişiren demiş pek gönülle pişirmemiş. Dolayısıyla hassas bir kalbe sahip olunca insan pişirenin gönülle pişirip pişirmediğini de hissedebiliyor. Bundan dolayı e, haramlara karşı, şüphelilere karşı hassasiyet oluşması güzel bir şey ama e, helal olan şeylerle ilgili vesvesenin oluşması güzel bir şey değil. E, Cenab-ı Allah nimetlerinin hakkını vermeyi hepimize nasip eylesin.